Hazır mıyız?
Hazırız Kadriye Hanım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hafifçe debriyajdan kaldır ayağını.
Tamam. Bir dakika. Şu araba geçsin ondan sonra.
Tamam. Arkadan araba geliyor.
Tamam.
Tamam. Şimdi hafiften kalkabilirsin. Hafifçe debriyajdan ayağını kaldır. Bravo. Yavaş.
Tamam.
At el, debriyaja bas. İkiye çek arabayı.
Çektim.
Debriyaja bas.
Bastım.
Tamam, devam et. Gaza bas.
Çekemedim mi ilk? Aşkım.
Dörde aldın arabayı. Neyse, <laughs> devam et.
<laughs> Tamam.
Sorun yok. Ortalama yolu.
Tamam, bir dakika. Sağa atayım kendimi.
Evet.
İyiyim böyle. Biraz daha düzelteceğim şimdi.
Güzel. Düzelt.
Şu an nasıl?
İyi. Taşlar var. Yavaş.
Ama taşlık yerlerde siz ona göre yapıyorsunuz değil mi? Ben taşlığına dikkat etmiyorum daha. Aşkım.
Neyin kibarlığını yapıyorsun şu anda? Video var diye mi?
Hayır.
Tamam, gaza bas birazcık.
Sana diyorum taşlık yolda olduğu için mi siz bir sağ bir sol yapıyorsunuz?
Ne alakası var, saçmalama ya. Yolun şeyine göre zaten kullanıyorsun arabayı. Öyle bir şey mi var?
Hayır ama taş var dedin ya şimdi.
Öyle bir şey yok hanımefendi.
Allah Allah.
Düz normali çeksen. Aşkım biraz gaz verir misin şu arabaya?
Eğitme, güzel eğitmen ol. Güzel eğitmen ol.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Tamam gitmiyorum ben. Sus.
Aşkım sürekli kendini sağa atma derdindesin sen ya.
İyi mi şu an peki konumu?
Tamam da yavaş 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 yavaş. Aa, kırdın kırdın al. Ben sana basma dedim.
Nasıl?
<laughs> Devam et.
Manyak.
Ya arabanın diyor şeyini yap. Biliyor musun, izledin mi sen videoyu?
Hayır izlemedim, izlesene.
İzletsene, tamam.
<laughs> Sana çıkar.
Süpersin hayatım, süpersin.
Yalancı köpek.
Çok iyi ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyi dostum.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ne?
Efsane kullanıyorsun şu an maşallah.
Aşkım doğruyu söyle ya. Vallahi ciddi ol.
Tamam da otlara atma bizi de. Sen normal devam et.
<laughs> İyi kullanıyorsun diyeyim.
Ya iyi dediğim beş dakika dayanmıyor.
<laughs> Tamam.
Aşkım sola at biraz ki. Aşkım çam ağacına vuracaksın şimdi.
<laughs>
Düz devam et.
Çok ortalamadım mı şu an?
Araba da geliyor da dur. Sakin.
Araba nereden geliyor?
Biraz
Aşkım sen al kontrolü.
tamam ya, ben ben de değil ki zaten kontrol. Sen kendi zaten kontrol. Ben hiçbir şey yapmıyorum şu anda.
Çok ortaladım mı? Şu an nasıl?
Şu an gayet iyi.
Biraz sağa atayım mı kendimi?
Hayır hayır, gayet iyisin.
Araba gelmiyor bak. <laughs>
Güzel güzel. Gayet güzel kullanıyorsun. Aşkım. Demeyeceğim artık sana güzel demeyeceğim.
Sen güzel değil mi? Evet sen güzel deyince bir şey oluyor.
Şimdi boş debriyaja bas.
Tamam.
Boşa al arabayı. Boşa al. El freni çek.
Hı hı. El frenini mi çekeceğim? Çekemedim.
Burada aşkım, burada.
Tamam.
Çektin mi?
El frenini arıyorsun resmen.
Evet.
Tamam, istop et arabayı.
<gasps> Gel. Aşkım sağ koltuk prensliği nasıl senin için?
Çok güzel.
<laughs> Stresli de sana.
Çok aşırı güzel. Araba geliyor mu?
Gelmiyor, baktım ben ama.
İyi hadi bakalım. Yürü bakalım. Yavaşça debriyajdan kaldırıyoruz ayağımızı. Evet, kaldırıyoruz. Bravo. Tek sefer. Evet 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 aynen aynen. Debriyaja bas, ikiye al arabayı. Bravo. Ayağını kaldır debriyajdan. Devam et gaza.
Tamam.
Kadriye Kanaç. Kadriye Kanaç.
Dostum çak.
Bu kadar basit. Devam et.
Hadi. Olacak ya. O altın bileziği <laughs> alacağım senden.
İnşallah. Hadi bakalım.
Sırf var altın bilezik için şu arabayı öğrenirim. <laughs> Aşkım ortaladın mı çok?
İnşallah. Göreceğiz.
Bir bak. İyi mi?
Aşkım tamam, güzel gidiyorsun. Gayet güzel. Yani çok iyi.
Tamam, sen güzel deme güzel deyince ben bir hata <laughs> yapıyorum.
Bak for, yani beautiful. Anlatabiliyor muyum? Sağ.
Beautiful.
Devam et, devam et, devam et.
Okay.
Şu an her şey sende. Ben hiçbir şey artık müdahale etmiyorum. Gaza bas birazcık ama.
Tamam.
Bayıldı araba. Arabayı bayılmayalım. Anladın mı? Bu soğuklarda ama bayılmasın. Anladın mı?
<laughs>
Gaz olsun yani.
Hadi lan oradan. Araba bayılmayacak diye ben panik atak geçiremem. Bayılsın araba.
Ya sanki yani altında şey Maserati var kızım.
Ayılsın bayılsın.
Alt tarafı iki bin dokuz.
Maserati olsa zaten var ya. <laughs> Arabaya oturamam herhalde.
Canım benim. Mis gibi palyomuz var altımızda. Sen kaptırdın gidiyorsun, hayırdır? Daha dur bakalım.
Şu an çok keyif aldım. Neden?
Bilmiyorum.
Araba kullanmaktan keyif aldım. Sen de neden?
Demek hocalar ondan yanında böyle oturduğunda çok çene yapıyorlar ki bütün senin stresini, sinirini alır.
<laughs> Evet.
Evet, şu an buradan bütün e, kurs öğretmenlerine selamımız olsun.
Sakin olalım. Araba geliyor. <laughs>
Demek ki bu şekilde davranıyorlar. Onu da şimdi bu şekilde anlamış olduk.
Aşkım senden güzel eğitmen olur.
Devam et Kadriye Hanım. Devam et.
Buyurun Ahmet Bey. Sağ koltuk prensi olmak nasıl bir duygu, anlatın.
Yani ata binmek gibi.
<laughs>
Yani atın arka tarafına oturuyormuş gibi yani.
Atın kıçından acı çekiyorsun.
Anlatabiliyor muyum? Aşkım iyi gidiyorum da birazcık.
Gaza azaltayım mı?
Yani birazcık.
<laughs> Tamam.
Yani hız sınırımız burada kırk. Buradan trafik şeylerine de selamımız olsun. Gaza bas.
Allah Allah.
Herkese de bugün selamlar, selamlar, saygılar. Gidiyoruz bakalım. Bir yere gidiyoruz bakalım.
Hadi bakalım Ahmet Kanaç.
Devam et bakalım hadi. Keyif aldın sen galiba biraz.
Evet, şu an çok keyif aldım.
Anladım. Sen şu an merkeze beni inersin bu şekilde.
İnerim.
Ha, inersin. Ben de seni indiririm.
Ama o yokuş. <laughs>
Yeah, yeah. O kadar değil.
Aşkım motor geliyor.
E gelsin. Biz artık alışkınız yani bu tarz durumlara. Debriyaja basıyorsun.
Tamam.
Bas. Boşa al arabayı. Boşa aldın. Frene bas ama lap diye asılma.
<laughs>
Lap diye asılmıyoruz.
Bir dakika, gel buraya. Sağ koltuk prensim. Oh.
Hmm.
Öp beni. <laughs> Bir de buradan. <laughs> Nasıl?
Hmm.
Çok keyif alıyorsun, hayırdır?
Bilmem. Alıyor muyum? Alıyorumdur ya.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. Kestik.